Selam, bugün arkadaşımla beraber görmüyor, duymuyor, şunu yapmaya çalışacağız. Zenci kurabiye, ay zencefilli. <laughs> Zencefilli kurabiye yapmaya çalışacağız. Ben tabii ki de gözlerimi kapatacağım. Arkadaşım da Alisa da kulaklarını kapatacak.
Ben de müzik dinleyeceğim. Evet.
Çünkü benim mükemmel yeteneklerim sayesinde. Bu arada Alisa malzemelerin nerede olduğunu bilmiyor. Asıl olay orada zaten.
Yani. Başlayalım mı?
Başlayalım. O zaman ben kapatıyorum. Sen buradakileri okuyacaksın bu arada.
Ha?
<laughs> Kapat gözlerini. Kapat. Kapat kulaklarını.
Tamam, bir dakika. Ver.
Dur ben açarım. Sakin. Ah. Şimdi bu ne? Ne yazıyor?
Ne?
Ne yazıyor? Ne yazıyor? Ne yazıyor orada? Ne yazıyor? Hadi sen iyi misin? Neredesin? Neredesin? Kız yere düşmüş.
Üstünde yazmıyor.
Bak dinle. Kız nerede?
Kanka üstünde yazmıyor, kutuda yazıyor.
Hayır, üstünde bir şey yazması gerekiyor bunun.
Yazmıyor.
Bir bak, oku oku. Oku bak. Bak bir arkasını çevir, önünü çevir.
Şey, kurabiye glazürü yazıyor.
Tamam.
Üstünde yazmıyor.
Diğerini ver.
Ha tamam, al.
Ver. Kamera nerede bu arada?
Ne? Pişirme Orada.
Kamera nerede? Ha.
Burada.
Ha, kamera buraymış, tamam. Mesela şimdi oradaki yazanları buraya getir.
Ha?
Oradaki yazanları buraya getir. Bu cidden görev.
Fırın tepsisi, pişirme kağıdı. Fırın nerede?
Fırın orada. Bak orada siyah bir tane var, onu ver. Siyah! Siyah! Üstündeki de talimatları oku.
Tamam. Pişirme kağıdı ser diyor. Pişirme kağıdı nerede?
Kes buradan.
Makas.
Makas ikinci çekmecede.
Ne?
İkinci çekmece. Second çekmece.
Ha, buldum.
En uçtan kes.
Buradan mı?
Elimi kesme. Ha? Elimi kesme. Pardon. Bunu yerine koy. Bunları da öğren ha. Sercek miyim? Evet. Kamera nerede? Burada mı?
Şurada bak.
Fırını belirtilen dereceye ayarlayıp ısınması için önceden açın diyor.
O sonra.
Hayır, önceden ısıtılmış 170 derece.
Tamam, o sonra.
Önceden diyor ama.
Tamam, onu sonra yapacağız.
Tamam. Şey getir. Kase, kase.
Ben niye getiriyorum?
Ha, kase nerede? Kase nerede?
Sen orayı neden açıyorsun?
Kanka nereden bilebilirim?
Neredesin? Ya orası bulaşık.
Güneş bak böylesin bak. <laughs> Böyle yapıyor. Böyle. Şu ciddiye alalım artık.
Kamerada gözüküyor mu bu arada?
Ne yok?
Kamerada gözüküyor mu?
Gözük. Un karışımını yumurta ve tereyağıyla karıştırıp.
Ha, ver. Kaç tane?
Bilmiyorum, yazmıyor.
<laughs> Orada yazmasın. Ver bir.
Ha?
Ver bir.
Bir yumurta.
Çıkar yumurtayı.
125 gram tereyağı.
Getir.
Ben getireceğim, bekle.
Getirsene. Kabın içinde. Tereyağı sarı. Kabın içinde. Al. Tereyağı getir. Nerede? Bir tane saklama kabının içinde. Tamam, sarı renkli. Yellow.
Tamam.
Arkalarda biraz. Ver. Şurada bizim tartma şeyi var.
Ha?
Ya bir tane tartma şeyi var işte. Kilogram ölçücü.
Nerede?
Terazi var, terazi.
Ha?
Nerede kamera?
Ya ne yapayım? Arkada, arkada.
Kamera nerede?
Burada.
Ha, minik kase getir. Minik kase.
Kaç?
Minik kase.
Nerede?
Bunun aldığın yerde.
Tamam.
Bunu aç.
Açıyorum, dur.
Açtın mı?
Nerede aç?
Ya bir dakika, burada açmam gerek.
Tamam.
Aç bir. Aç.
Ha, açtım.
Tamam, şimdi bunu koyacağım, bekle. Tamam, şimdi onu sıfırla.
Ha?
Sıfırla.
Tamam, sıfırlandı.
Tamam, şimdi tereyağını ver. Nerede? <clears throat> Nerede tereyağı? Alisa tereyağını ver.
Ay.
Kaşık. Ay çatal. Ay bıçak.
Ne?
Bıçak.
Tamam.
<clears throat> Kamera nerede? Ha.
O değil.
Kamera beni görüyor mu?
Orada, orada.
Tamam, kamera beni görüyor mu? Poci, poci, poci senta. Şimdi ne yapıyoruz?
Yumurtayı ben kırayım mı?
Ben kırarım.
Tamam al. Kır bunu içine.
Hadi.
<laughs> Çöp. Açtım. Ya onu koy.
Döküldü mü?
Evet oldu.
Şimdi oku.
Bekle. Yoğur diyor.
Yoğurayım mı?
Yapışmayacak şekilde yoğuracaksın. Döküyorsun, döküyorsun.
Oluyor. Oluyor sanırım.
Süt olmayacak mı şimdi? Okusana bir. Okusana.
Ha.
Oku.
Şey diyor sonra. Yapışmayacak bir hamur edinceye kadar yoğurun. Sonra hamuru ikiye ayırıp her parçayı merdaneyle ince bir şekilde açın.
Bunun içine biraz süt koy.
Ne yapacağız?
Süt.
Getireyim mi?
Avucuma koy.
Ben hamur göremiyorum ama.
Ben de.
Ne yapacağız?
Biraz daha süt.
İyi.
Süt.
Şuraya döktüm. Eline gelmedi.
Tamam. Diğer elime de eldiven koyar mısın?
Ha?
Eldiven.
Ha tamam.
Süt. Çok az. Tamam.
Hamur oluyor mu? Buradayım hamur. Bakayım. Hamur. Biraz daha olur. Buradayım. Anneciğim çok dökmüşüz. Bunları alıp atayım mı? Neye? Parçalar var. Koyayım kabağa. Ne parçası? Ya şey parçası işte. Düşmüş. Koy. Tamam.
Oluyor. Hissediyorum, hissediyorum. Ay. Parmaklarım. Oh.
Bakayım. Çok az daha yoğur tamam. Şey kabın dibinde biraz daha kaldı. Onları da topla.
Oldu mu?
Elimi yıkayacağım.
Aç onu. Açtın mı?
Bekle. Açıyorum dur. Tamam.
Kamera nerede?
Kamera bak tam karşında. Şu.
Bence oldu. Şimdi ikiye böleceğiz.
Hı hı.
Ha, kalıpları çıkar.
Tamam. Gunes bu ne?
O ne? O ne?
Bu ne? Bak bu ne? Anlayamadım.
Üstüme bas. Hayır bas. Heh. Balık.
Öyle mi? Hayır lan. Tavuk. Tavuk bak.
Nasıl bakayım? Açalım bunu. Açalım kapıları hazırım dünden. O sen olsan bari. Tamam hazır hamur.
Yapıştırıyorum.
Ben de koyabilir miyim?
Koy.
Leonidas şey yiyor. Parça.
Yemesin.
Şey. Motor motor.
Motosiklet var mı?
Al bu motor.
Bana ver.
Tamam.
Bu ne?
Şey. Outer Banks'te üstüne bindikleri şey var. Var mısın nerede?
Hayır. Bu ne?
Bu aşağı çevirirsen aşağı, yukarı çevirirsen yukarı ok.
Bu ne?
Kelebek.
Bunu yap.
Minik kelebek.
İstiyorum bebek kelebek. Bu ne?
Bir basayım mı?
Bas. Bu ne?
Baklava dilimi.
Bunu istiyorum. Nerede? Burası basıyorum.
Dur. Dur.
Nereye basayım?
Bekle. Bastım.
Tamam, yeterli mi?
Biraz daha boşluk var. Oralara yıldız basacağım.
Tamam, bas.
Şey bastırım kaldırayım mı? Kay biraz.
Bekle dur dur. Şey yap. O ince hamuru kaldır.
Tamam. Sonra tekrar yuvarlayıp basabiliriz ama.
Tamam, öyle yapacağız.
Fırını ısıtalım mı?
Hayır, ilk önce bunları yapmamız lazım.
Umarım yapabilirim.
Uykum geldi.
Ne oldu?
Uykum geldi.
Anlamıyorum seni.
Uykum geldi. Ha? Bence kalıp işini gözlerimi açabilirim.
Seni duymuyorum.
Bence kalıp için gözlerimi açabilirim.
Ne?
Kalıp için gözlerimi açabilirim.
Bence de.
Oh.
Bak şimdi ben bunu kaldırdım. Elimde bir tane daha bundan var.
Tamam, çok güzel olmuş bu arada.
Biz.
Isıtırız. <clears throat>
Ne?
Zürafa biraz olmadı.
Boş ver onu, gel yıldız.
Bak.
Yıldızlara yer yok.
Olsun.
Yıldız.